bugün burada dün gece Efes Selçuk'un evladı Nihir'in kardeşimiz ülkenin en iyi ve uluslararası müsabakaların hakemi FIFA kokartlı Halil Umut Melere, Ankara gücü ve Rize spor karşılaşmasında barbarca bir saldırı gerçekleştiği için bir aradayız. Ülke futbol tarihimizin kara lekesi olarak tarihe geçen bu saldırı ev sahibi takım başkanının Ayrıca 2022 yılında Türkiye Futbol Federasyonu tarafından Fair Play ödülünü nasıl aldığını bilemediğimiz kişinin bu tavrı ben gece sadece Umut'a değil, spora, sport futbol camiasına ve ülkemizin uluslararası itibarına zarar vermiştir. Bu aymazlığın, kanun ve ahlak tanımamazlığın cesareti ise sen 20 yıldır ülkeyi yönetenlerin getirdiği hukuksuzluk ve kurayasızlığa olan teşvikinden kaynaklanmaktadır. Bu saldırının yasal süreci için Halil e her türlü hukuki desteği Efes Selçuk'tan izler vereceğiz. Halil Anıtmeler, Efes ve ülkemizin gururudur. Ülkemizi de kentimizi ulusal ve uluslararası spor sahnesinde her zaman başarıyla temsil eden Umut, kentimizin çocuğu ve hepimizin kardeşidir. Spordan sokaklara, trafikten evlerimize, her yere kadar ülkenizi sarmış olan şiddet ve kuralsızlık halinin bir yansıması, ne yaparsam yaparım yanıma kar kalır anlayışını tüm ülke dün gece canlı yayında gördü ve şahit oldu. Kanunların, kuralların herkes için olduğunu kendini ayrıcalıklı gören bir zihniyet tarafından korunduğu ve kullandığını hissedenlerin aklından geçen her şeyi gerçekleştirme ihtimalinden hep beraber kaygı duyuyoruz. Efes Selçuklular için, Türkiye için, bu ülkede evladını yetiştiren tüm ebeveynler için, kamu görevini icra eden sağlık çalışanları için, öğretmenlerimiz için, avukatlarımız için, bu ülkede mesleğini icra etmeye çalışanlar için, hatta emin olun, her vatandaş için kaygı duyuyoruz çünkü kaygı duyuluyorlar. Bugün artık hayatın her alanında ayyuka çıkmış şiddete karşı Efes Selçuk'ta şimdi yanlılarız ve bu duruşun bütün ülkeye yayılmasını umut ediyoruz. Artık bu ülkede huzuru, düzeni geçtik, can güvenliğimizin sadece sağlanması için çınlık atarcasına talep eder hale geldik. Şiddeti uygulayan maganda sevenler bu ülkede vandalizminin verdiği yani son noktayı hepimize gösterdi. Şiddet hiçbir şekilde kabul edilemez ve hiçbir gerekçe de şiddetin karşılığı olamaz. Şiddet kültüründen ve bunu sahiplenen anlayıştan ivedilikle sıyrılmak zorundayız. Hitler'in izlediği bir sefer karşılaşmasında sokakta ya da herhangi bir yerde şiddete dair bir kare görmek bile Artık hiçbirimizi tahammül edilemez hale getirdi. Hissettiğim şudur ki, görevleri bir yaşamış birisi olarak söylüyorum. Şiddet meyli olan ve uygulayan insanların en büyük destekçisi aslında bu kişileri kendine benzeyen, bu korku karnını hiçe sayan ve hala daha kabullenen insanlardır. Üzüldüğümüz toplumda yayılan şiddetin barış ve dostluğun süpürme olması gereken futbolu da sıçramış olmasıdır. Dün geceden sonra geride futbol tarihimizde kapkara bir leke bırakan bu saldırıyı tüm Efes Selçuk halkı adına şiddetle kılıyor. Kardeşimiz Halil Umut Melere ve ailesine bir kez daha geçmiş olsun diliyoruz. Nihkemizi saran şiddet ikliminin her türlü kanunsuzluğun önünde kardeşlik, barış ve hukuk ile durmaya devam edeceğiz. Nerede ve kime karşı olursa olsun şiddetin her türlüsüne karşı duruşumuzdan da ödün vermeyeceğiz. Dün gece o yumruk hepimize atılmıştır. Dün gece hepimiz Umut'la birlikte darp edilmişizdir. Geçmiş olsun Efes